Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün annemin mutfağındayız. Ee, sabahleyin ben Antalya'dan geldim arkadaşlar. Sabahki videomu kapattım. Biraz annemle bahçeye gittik. Ee, şu şeyin kenarında gargılar varmış. Biraz oradan gargı getirdik. Ee, ondan sonra sabahleyin gitmeden de hamur yoğurmuştum ben birazcık. Hamurum gelmiş, şöyle söndürdüm biraz. Ee, mayalı hamur yaptım arkadaşlar. Şey yapalım, hani pişi gibi, içli pişi gibi bir şey yapalım dedik. İkindine acıktık. Ee, babam da gelmek üzeredir. Ee, diyaliz merkezinden. Ben şöyle hemen birazcık un katayım kendime yanına. Hiç hazırlık da yapmadım. Böyle patlatarak hemen yorulduk da arkadaşlar. Hemen videoyu açtım. Şöyle zeytinyağımı şundan katayım. O bahçeden gelince yorulduk. Allah Allah, annem çakmağı nerede? Yanmıyor. Hmm. Bir çakmak alıp geleyim de. Diğerleri yanıyor. Çakmakları şey de şu büyük ocağın çakmağı çalışmıyor. Şöyle biraz zeytinyağı katayım. Vallahi biz de böyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür Allah'ıma sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Şöyle yapalım. Çıkarayım biraz. Şöyle çay koyacağız. Çayın yanında hem acıktık hem de böyle boş olmasın diye. Ee, şöyle hemencik sabahleyin yoğurduğum hamurumu şöyle içli pişi gibi yapalım dedim. Birazcık altını kısayım da. Şöyle küçük bezeler yapacağım. Hava da çok soğuk ya, hamur çekiştirmiş kendini resmen. Taş gibi. Vallahi her yere kar yağıyor. <laughs> Ee, Antalya'ya da soğuğu geldi. Bugün bu hafta sonu, hafta sonu köy soğuk. Sizlerin oralar nasıl, soğuk mu? Bir kar yağsa hiç olmazsa kar soğuğu diyoruz ya. Hiç olmazsa bir kar topu oynarız, bir kar görürüz. Ama sanki böyle kuru soğuğu boşu boşuna çekiyormuş gibi oluyor. Dışarısı güneş, güneş böyle yakıyor da içerileri e, soba yanmazsa soğuk. Da ceketimi giymeden gelmişim ben de mutfakta yazmaya.
Vallahi Antalyalı olaraktan karı özledik. Ben şu yaşıma kadar toplam hatırla, hatırladığım benim ya üç ya dört defa kar görmüşümdür. Ee, o da kepek yağmıştır. Birinde e, ben belki beş, belki altı yaşındaydım. E, kar yağdığında çocukken hatırlıyorum. Ama her yer sabahleyin kalktım. Hayatımda görmediğim bir güzellik. Bak beş altı yaşındayım ama hala unutmam. Hatta kar topu oynardık kocaman. Şöyle bir kar yaparsın, yuvarla yuvarlıyor, kocaman top olurdu böyle. Hatta birinde yer e, gözüktü böyle, hani yer açılmasın diye tekrar örtmüştüm yani. Kapatmıştım açılmasın bu kar gitmesin diye. Belki beş belki altı yaşlarında falanımdır diye hatırlıyorum ben. Şimdi Gülsüm diyeceksiniz, beş altı yaşını hatırlıyor musun Gülsüm diyeceksiniz ama gerçekten ben şu anki yaşanılanlar, hani bazı nasıl diyeyim, bazı şeyleri yapacak olduklarımı unutuyorum. Çok fazla unutkanlık var bende şu an. Ama ben bir buçuk yaşındaymışım mesela, amcamın eşi öldüğü zaman, e, Sultan yengem rahmetlik mesela öldüğü zaman ben hatırlıyorum. Üzerinde ya kırmızı ya da mor bir ceketi vardı. Geliyor benim sarı kızım, yancağızım otur yemek yedireyim sana dediğini hatırlıyorum. Ben öldüğü zaman mesela, vefat ettiği zaman bir buçuk yaşındayım. Bir buçukla iki yaş arasındaymışım. Ama yüzünü hatırlamıyorum ama Sultan yengem hatırlıyorum. Ondan sonra şey e, yine e, amcamın e, şey kayın, kayınvalidesi. O da e, burada e, belki o da yine iki, belki bir buçuk iki yaşta o zamanlardır ya e, hatırlıyorum. E, şimdi unutuyorum ama çocukluğumu unutmuyorum. E, çocukluğumda işte o nenecik yatıyordu. Bazen böyle hani a, herhalde e, belli bir yaşta aklı gidip geliyormuş herhalde. Annem gele hala anlatırım ben bazen. Anne diyorum ben, hani tarlada şurada bizim badem ağaçları vardı. Badem ağaçları o tarafa gidiyor. Ben de arkasına düştüm gidiyorum. Neneye nereye gidiyorsun diyor, arkasına düştüm. Çırpı toplamaya gidiyorum dedi bana. Ben de geleceğim dedi. Gelme dedi. Ben de geleceğim dedim. Arkasına düştüm gidiyor. Ondan sonra beni taşla kovaladıydı, onu biliyorum. Bir bana bir taş attı. Ben de geriye dönüyordum. Hiç unutmuyorum bak. Hani bazen e, aklı gidip geliyormuş herhalde nenenin. Çırpı toplamaya gidiyorum diye tarlaya doğru gidiyordu. Bak hiç unutmuyorum. Ben belki bir buçuk iki yaşındaymışım o zamanlar. Ama unutmuyorum. Hani demem o ki insan eskileri unutmuyor. Ama şimdi bazen hani kafan o kadar müşkül oluyor ki yenileri unutuyorsun gerçekten.
O yüzden bir kar yağsa da şöyle bir bu yaşıma kadar dediğim gibi üç dört defa anca kar görmüşümdür. Bir tanesi sadece bembeyazdı çocukken. Diğerlerini kepek yağmıştı hep. Hatta geçen yıl değil ondan önceki sene. Geçen yıl mıydı? Bir buçuk sene önce. Hatta videom bir tanesinde var. <laughs> Her yer kapak, kepek yağıyordu. Ben okula geldim. Çöpü dışarıda, hani kenarda bırakmışım o gün o telaşeyle çöp atmaya gittim. Çöp atmaya gittiğimde pedalına bir bastım, çöp gün küt benim diz kapağı dedim, benim diz kapak gitti, kırıldı gari dedim ben. Hani o kepekle beraber buzlu donma kaydım. Düştüm, neredeyse dizimi kırdım diye korktuydum. <laughs>
Ne yapıyorsun kızım?
Gel annem. <laughs> Vallahi tarladan geldik, yorulduk diyor. Açta durulmuyor.
İlla onu da yiyeceğiz değil mi?
<laughs> Aynen. Ha, azıcık çay koyacaktım ben. Neyse çay koyalım mı?
Çay sobaya koydum ya gene oraya koysun.
Çaydanlık. Koydun muydu? Vallahi arkadaşlar acıktık mıydı? Bizi hamur işleri tok tutuyor. Bizi dedik çay koyalım yanına da dedik hemen şöyle bir şey yapalım dedik. Pişi gibi sabahtan yoğurdum gittiydim ben bunu da. Şey diyorum arkadaşlara. Her sizler diyorum ben gar yağan taraflar diyorum gar görüyorsunuz diyorum, seviniyorsunuz diyorum. Biz diyorum biz soğuğunu çekiyoruz burada diyorum.
Kar, kar yağar bakıyorsun öyle seviyorum ben. Ya, televizyonda seyrediyorsun onu.
<laughs>
Torun diye anne ne kar yağıyor bura diye. Oğlum diye soğuk yoktur orada, soğuk yok diye. Rüzgar esmedik geri diye.
Ha, yağıyor muymuş oraya?
Kar geri. Yağıyor iki üç gün arasında lapa lapa yağıyor annenle diye. Her tarafı kapattı diye de.
Oo. Akşam arayalım bakayım. Ben bayağı oldu Oğuzhan'ı arayayım öyle ya.
Ha.
Bayağı oldu.
Kendi aradı da.
Öyle mi? Akşam arayalım bir konuşalım.
Ha. Öyle yavrum.
Ha. Ee, kara hasret değil o zaman o şey Oğuzhan.
Yaktın mı? Değil değil. Mahsus Fatma Nur'a gösterin diye şey yapmış.
Ee, karı göstereyim diye.
Ha, o da banyo demiş, bakamamış herhalde, gö gösteriymiş.
<laughs> Sen. Evet.
Sonra beyazlamış gari her taraf, çekmiş de göndermiş.
Evet. Şimdi oncağızım bıkmıştır kara soğuğa orada. Biz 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 kar görmedik ya.
Öyle yavrum işte, ne yapacağım?
Görmüyoruz ya. Isındı mı ki? Ende bayağı ısınmıştır değil mi? Ben azıcık öyle iki üç aç açı veren de. Sanki daha kolay olacak onu sonra çabuk pişecek değil mi?
Millet sapını tutacağım annem, sapı büyük oldu.
Hı.
Devrik oldu bu. Yukarı bir şey oluyor, dur olsak belki denk gelir de.
Altında mı kaldı acaba? Belki altında da olabilir. Ee, sen ne yaptın? Ne diyorsun anne?
Ama ben işte evin arkasında odunları sabah acık taşıyan el arabasında. Ee, yarılacaklarını yarıyan, kafasına nacağı vuruyan.
<laughs>
Ne yapayım anam işte öyle.
Kaç haftadır her hafta sana geldiğinde annem onunla uğraşıyor. <laughs>
Her gün onunla uğraşmıyor. Baban yok uğraşıyor. Araba yok ana.
Öyle mi?
Çığır diyen arabaya çığır diye.
E, babam ha, her hafta sonu babam cumartesiyle diyalize gittiğinde uğraşıyormuş. Benim de tam cumartesi geldiğim gün oluyor ya.
Ben, benim diye arabayı şey dersin diye o da. O yok ana diyen anam.
<laughs> Ha.
Evin arkası dolup durur da. Ondan sabah üçlerde de arabası getirdim. Yoruldum da öyle yattıydım ben oraya.
Aman
Ne yedin anam? Orayı bir aralayayım bakayım diye.
Takipçimin bir tanesi yazmış.
Ha.
Anacığım demiş, odunlarını kaldırırsanız oradan <laughs> demiş. Madem o kadar uğraşıyor kadıncağız demiş birisi sana. O kadar uğraşıyor demiş.
Araba yok vuruyan.
İşte araba yokken yapıyor annem.
Değil.
Şimdi hafta sonu biz gelsek ben nacakla yaramadım.
Ha.
Geçen gün hatta siz de gördünüz, yaramadım yani. Annem de.
İşte ya, yarılacaklarını sen araba yok yarıyan ondan geri taşıyor.
Ben de diyorum hani taşıması bir şey değil. Getirin taşıyı taşıyıverin. Bu yana ama annem beğenmiyor. Olmaz o yarılacak kızım, o şöyle olacak diye.
Yarıyan onlar.
<laughs> Kendi kafasına göre yapıyor.
Birini at bakalım.
Ondan da şey yapamıyorum yani.
Birini atacak mı annem bunu?
Ha? Dur içini dolduracağım. Dur anne. İçine dolduralım. İçli pişi gibi.
Ha, içine şey mi koyacak?
He.
Ha tamam.
Dur. Şey sendekini açık kapadı. Bakın ben bir iki tane yedek burayı şuraya. Yedek yapmayınca hemen bir şey pişiremem. Hey. Öyle demiş takipçimin biri seni düşünmüş.
Demiştir, demiştir. Sağ olsunlar.
Teyzeciğimin odununu demiş kaldırırsa demiş.
O kadar düşünüyorlarsa sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Düşünmezler mi? Ee.
Anam ne yapayım yavrum işte ondan T ne zaman diyen onu ben. Birer, ikişer bayağı azalttım galiba.
<laughs> Annemin dediği gibi <laughs> çocuklar da işlerini sırtlarına omuzlayıp da geliyorlar dediği vardır annem o gibi. Biz de işimiz sırtımızda geliyoruz.
Herkesin kendi işleri hazır zaten bunlar. Bana şey yok.
<laughs>
Ben kendicime diyen onu boş kaldım mıydı?
Ay anne.
Bazı güneşe oturuyan ufakları kıyıyan.
<laughs>
Böyle soğuk da ondan biraz sabahla taşıdım durmadım hani gene. Ondan geri.
Annem bir de vakit geçiriyor annem diyor.
Ha.
Şimdi diyor otursam diyor oturup kalacağım diyor. Ondan diye yavaş yavaş ediyorum ben diye vakit geçiriyorum diyor.
Ha. Rüzgar olursa benim portakala büyük bir şey olacak gibi.
Ha, don olabilir.
Şey bezinin birini, zeytin bezinin birini diyen etrafını çevireceğim bak.
Ha. Anacığımın dışarıda portakalı var ya, kıyıp da koparamıyor annem böyle yiyecek olduğumuzda koparıyor.
Çok portakal var.
Ağacına kopardın başka diye.
Ha, çok anam portakal daha indi de çok olduğunda
Şimdi portakalımız da var diyor.
Arkana ondan koparmayan.
Ha, ondan varken koparmıyor portakal.
Maşallah nasıl olmuş öyle eğilmiş kalmış. Yengen diye yalnız yeme diye. Yenge diye çok güzelmiş değil. Ben iyice bakmadım. Sabah vardım kocaman kocaman olmuşlar.
Ha.
Şişmişler öyle. Hı.
E, soğuğla dondurabilir.
Ha, dondurmam var diye etrafını akşamla çevireyim seni.
Ha, olur. O neyle çevirin?
Zeytin çapıdın biri. Zeytin çapıdın diye öyle doluyum etrafını.
Ha, şey çuvaldan birinde. Ha, he, olur.
İpile.
Olur.
Ha, gene faydası olur. Bir zaman da ettiydim öyle.
Şey ya, bodur portakal ya, çok duymuyor ağacı ama küçücük de olsa bir dünya portakalı var başında.
Hı. Çok çok maşallah öyle. Belki iki kasa var anam. Demin gördüm öyle. Etrafını hani akşamına çevireyim ama.
Olur.
Donurursa donuver. Öyle olmasa bahara kadar varan yer onu. Şimdi milletin tabi portakalı bitmedi ya ağaçlandı.
Hı hı. Aynen.
Bitti mi herkes yer.
Dondurmazsa bir şey olmaz ağacında da.
İşte dona vurdurtmasın diyorlar ya.
Şimdi azıcık dur, ben içi de hazırlamadım, öyle açıverdim annem de. Senin azıcık şunlarda çökeleğin vardı.
Vardı yanında şeyde bir kara şeyde. Hmm, o da varsa kırmızı dondur yer batan şey de var ya.
Şunda mı?
Bakayım. Ha enderde de vardı bak bakalım.
Hı.
Hı.
Büyük oklavayı kullanıyorsun, küçüğü kullanamıyorsun değil mi?
Hı. Sanki elinde küçük bir şey var gibi bana.
Hı. İlla ben de öyle. Büyük oklavayı bak elimdeki şey yaparım ama küçük eldeki illa bir şey geliyor. Ama her yere de sığmıyor büyüklerde. Şöyle azıcık annemin ıspanağı varmış. Ispanakla peyniri karıştıracağım. İçini hazırlamadan açıverdim hemen şeyi, videoyu da. Şöyle hemen iki dakikada yıkayayım da. Bunu bolca acı atalım. Pul biber.
Hmm. Bak bozuldum işte. Hı.
Şuraya, şuraya bezeyi al, ortaya koy istersen eline dolanmaz.
Hı.
Şu kırmızı biberi
Acı biber de çekemezsin onu. Çokmaktan geçirirler.
çekelim. Vallahi bolca kattım senin pul biberi.
Hı, çekiver.
Bol acılı güzel olur. Tuzunu, kırmızı biberini yaptım.
Senin var mı acı?
Hı, var var. Zaten benden başka yiyen olmadığı için.
Hı. Çekeceğim de. Torunuma da gari var mı? Torunum diyorum. Birini de ona kadar açık ona kadar. Kaldı.
Şey mi, Oğuzhan'a mı?
Hı.
Hı.
Bir tane kattıydım o zaman.
O önce yemiyordu ya, Oğuzhan şimdi seviyor herhalde o da.
Ha, yiyen anne ne diye geçen az bir şey kattıydım.
Hı.
Yedim ben onu dedi, böyle, böyle şişenin birini kattım gari.
Ha. Önce yemez de demek ki şimdi seviyor.
Hı.
Hiç acıya yüzleri yoktu bizim çocukların.
Hı.
Abamınkilerin de benimkilerin de.
İyi yemiş gari.
Benimkiler gene yemez. Ya Oğuzhan seviyormuş bak.
Yaktın mı altını şeyin annem?
Yakalım.
Senin kadar iyi yapamayan da.
Oluyor oluyor. Ama acıktık mıydı hep sonra gider.
Öyle.
Hemen çakmak getirdim şurada. Şu yanmıyor şey.
Hayır yanıyor. Çok dursa yanar. Fazlaca bas.
Şey gaz koktu.
Bozuldu yani işte ötekini bir.
Dur ben şunları attım. Şura genişleyecek. Heh. Soğumamışmış. Azıcık daha ısınsın.
Soğumuş o işte. Azıcık ısınır.
Şunu da iki tane getireyim. Kalan hamuru da sonra yapalım. Bunlar yeter herhalde bize. Yeter mi anne? Yoksa yapayım birkaç daha.
Şeyi çıkardın mı buradan? Başı?
Bir şey çıkarmadım.
Göremedim.
Ellemedim ben. Bir altta olabilir mi?
Valla sen ekmek şeyini geçen bulamadık da.
Heh.
Bakayım da orada durup dur işte gördüm.
Evet. Bazen insan gözünün önündekini görmüyor.
Bak şimdi de burada şey değilmiş kenarda.
Bazen öyle oluyor anne. İnsan gözünün önündekini bulamıyor.
Şunu ettik. Babayla şunu ettik. Bu da iyi oluyor yani.
Ha?
Bu da ocaklık biliyorsun şeyi var.
O ne diyorsun?
Hamarat ekmek çevirdik diye. Bundan çevirdik.
<laughs>
Bu da döndürgeç şeysiydi de baktık olmadı.
He.
Bulamadık.
He. Bazlama yaptınız ha?
Ha, bazlamaydı ya zanım. Gene edeyim dediydim biliyor musun? Olmuş mu? Olmamış ya.
Azıcık daha kızaracak herhalde anne.
Bulamayıvdık. Aradım yok. Bakayım da orada gözüme çildi.
Oo. Aradım bulunmuyor bazen.
Nasıl olmuş?
Ya az ısınmış, şöyle atıvereyim ben onu.
Biri, o bir var orada ama ya.
Hani sabah yoğurdum ama hamur küsmüş olabilir mi diyeceğim de.
Değil, öteki kabardı, güzel kabardı şu.
Şuna da tam.
Ötekini koyalım. Gerçekten. Olmuş değil mi?
Vallahi biz hamur işi yemeden duramıyoruz. <laughs> Sizler de seviyor musunuz? Vallahi bilmiyorum ama.
Dur, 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 dur.
Hem yiyoruz hem çalışıyoruz. Ne yapalım? Vallahi bu aralar bayağı aldım başımı gidiyorum. Çok kilo aldım ben de. Ondan sonra şey yaptım hatta. İnternetten işte öğretmenlerimiz falan kullanıyordu. Şey toz falan getirtmiştim. Hani zayıflatma tozu. Ee, yarıdan fazla kullandım. Ondan sonra de, de gerisine cesaret edemedim. Çünkü bayağı bir kilo aldım bu aralar ben. Ee, gerisine cesaret edemedim. Hani böbreklere zarar verir falan diye duydum. Birkaç kişiden hani sıkıntı yaratır falan diye duydum. Ee, o yüzden bazen diyorum çok yemeyeceğim diyorum ama yine yiyorum, yine yiyorum. Yiyoruz vallahi. Aman can boğazdan gelir diyoruz gari, ne yapalım. <laughs> Kilo veremedikçe. Vallahi şu an çok acıktık var ya. <laughs> Diyet de neymiş, rejim de neymiş. Bazen diyorum hani porsiyonlarımı azaltacağım, porsiyonlarımı küçülteceğim diyorum ama olmuyor.
Nasıl olmuş?
Açık daha açık annem. Bitti. Hadi sen azıcık dinlen gari, yoruldum. Olur mu? Olur mu annem?
Olur, olur, olur senin.
Anam benim.
Olur.
Kızcağızı bile baksana odun taşımış. Oralarında odun şey kırmızı kırpmayacakları var.
Yoruldum da azıcık, azıcık duruyor dedim gari.
Anacığızım.
Senin geleceğin söylediğimde odun taşıdım annem.
Abı anacığızım. Ha.
Naca işte iki şuraya. Ne yapalım?
Ee, anacığızım ne etsin? Koşturası da gelmez.
İşte orada yolun,
Kendine iş yaratıyor da biraz da, da iş yaratıyor işte orası.
yolun kenarından onları bir kaldırayım diye.
Ha.
Nasıl olmuş annem olmadı.
Azıcık daha kızar. Hadi sen bir dinlen gari.
Senin kadar iyi yapamayayım ben, sen iyi.
Hadi arkadaşlarım hoşça kalın. Görüşürüz tekrar. <laughs>
Hadi bakalım. Sağ olsun arkadaşlarım. Allah'ım izleyenler, izlemeyenlerden hepsinden Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Gerçekten annemi çok seviyorsunuz.
Hepsinden Allah razı olsun.
Onlar da sizi çok seviyor. Ben yorumlarınızı okuyorum vallahi onları akşam hafta sonu gelince yorumlarınızı okuyorum ya annemden.
Allah Allah razı olsun.
<laughs> Seviniyorsun cağızımda.
Seviniyorum ben de annem, seviniyorum, seviniyorum. Bu da olmuş anne.
Hadi sen dinlen gari, ver bana. Hadi devir teslim. <laughs>
Şu da olmuş mu?
Bak bakalım.
Bu da olmuş.
Olmuş. Olmuş anne. Heh, bunları da ben pişireyim gari.
Ha, bu da olmuş.
Hadi anacığım açık dinle. Hadi. Heh. Ver bana.
Bunu tutacaksın galiba.
Ver bana.
Ha.
Senin kadar güzel pişiremem değil mi? Sen kıpkırmızıya pişirdin bak.
Yok yok sen sen kırmızı pişirirsin. Ben kocamın edeceği o.
Abi.
Annem.
<laughs>
Yaşlı insanın edeceği o değil mi?
Abi, yaşlı insan mı olur anacığız?
Yaşlandım anam gari, yaşlandım.
Geçen gün hatta <laughs> Gülsüm diyor hatta sen diyor. Neydi o vurdun nacak?
Hmm.
<laughs> Gülsüm diyor hakikaten eline yakışmıyor demiş takipçimin biri bana. <laughs> Annen demiş eski toprak senden daha iyi yapıyor demiş.
Vurmam mı kız?
<laughs> Doğru.
Doğrudur.
Doğru yani.
Çünkü öyle çocuklarıma nacak bir yerlerine ilecek diye veremezdim ki. Tarihle nacaktan korkardım. Çocuklarıma veremezdim.
Doğru. Doğru yani verme.
Veremezdim.
Bizim suçumuz değil. Annem bana vermedi. Ablam bilir aslında. Ablam o da sonradan ha, o da gene az çok ablam biliyor da bana hiç vermemişler herhalde.
O bayağı eder. O bayağı eder. Bir yerlerine gidirecekler diye korkumdan ellemezdim.
Ben aldım mıydı hemen elime Gülsüm bırak bırak derdi. Hani benim nacaktan bir korkum vardır benim. <laughs> Çok beceremem yani.
Korkardım işte. Çocuklarım şey yapmasın diye korkardım annem, korkardım.
Hani işte koca arayayım ben yapamayan deyip geçiştirme. İşte oradakiler görüyorlar seni arkadaşlar.
Şimdi de yaşlandım gari de gene ne yedin çocuklarımın gene arkalarında, önlerinde gezeyim. Bugünüme şükür.
Şükür şükür annem, binlerce şükür.
Bugünlerimize bir kere değil binlerce şükür. Ben açık mı katacağım annem?
Binlerce şükür. Sadece şu ikisini pişireyim bırak katma.
Katma.
Aa, da gözleme gibi oluversin onlar ince açıldı ya.
Hı.
Gerek yok.
Tamam mı?
Ziyan olmasın ya.
Yağ, yağlar da baksana nasıl çökmüş dibine, güzel olmuşlar.
<laughs> Yağlar çok pahalı. Yağlar çok pahalı bu sene.
Öyle mi? Çok yağlı yemeyelim mi diye.
Çok yağlı yemeyelim. Çok yağlı kilo aldırıyor, zararlı. Onlar da yağsız az yağlı.
Allah'ım yarabbim.
Ay Allah. Hadi annem dinlensin. Şaka bir tarafa da yoruldum. Geliyorum ben.
Hadi bir çık şey yalın öte gittin mi? Heh.
Geliyorum ben, kahvaltı gibi hazırlayalım, yiyelim çayla beraber. Hadi.
İyi bakalım hadi sen bilirsin.
Hadi annem sağ ol. Ecazana sağlık.
Siz de sağ olun çocuklar.
Sağ ol annem. Geliyorum iki dakikaya hemen pişiversin.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle içli pişilerimiz pişti. Çiğ börek gibi. Mayalı hamur yapmıştım sabahleyin. Mayası gelmiş. Şu şekilde sizlerle beraber içli pişi gibi yaptık. Şöyle annem dayanamadı, gene yardıma geldi bana. Ben burada çalışırken annemin içi rahat etmiyormuş içeride. <laughs>
Hı,
Şimdi canlar şöyle biz çayımız pişti. Sobanın üzerinde demli. Şöyle kahvaltı tarzı yapalım. İkindine acıktık. Acıkınca gerçekten bal gibi geçecek şimdi. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yoksa hepsi kızarmış.
Ellerine sağlık annem. Sağ olasın. El cihazlarına sağlık.
Hadi siz de sağ olun kızım. Siz de sağ olun yavrucuklarım.